Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut işlemini anlatacağım. Nohut büyüsü yapıldığında kişilerin hakları bozulur ve birçok hakkı olumsuz olduğu için hiçbir iş rast gitmez. Ailevi olsun, işsel olsun. Bunun bozulması için yapılan bir işlemdir bu. Bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamıyla düzelecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen tüm kardeşlerimizin ücretsiz bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi Instagram'da ve TikTok'ta takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kızınızla ya da aile içinde olan insanlarla aranızda olan sorunların çözülmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya da kendi adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzluk, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıp hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız sizin için faydalı olacaktır. Neden? Üzerinizdeki büyü muskaları görüp ona göre size müdahale etmemizi sağlayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın. Sizlere yardımcı olalım kardeşim. Allah'a emanet olun.